Geldim.
Nevzat abinin rakı getir oğlum. Nevzat abi. Abi burada tam 4000 lira var. Rakıcıların parası 25 bidon rakı eder. Helali hoş olsun abi.
Ben bulamadım abicim.
Allah Allah, çok şaşırdım. Bakalım. Burada da 10.000 lira var. Etti 14.000 lira.
İyi de abi bunu biz nasıl yüze tamamlayacağız ya?
Ya oğlum yapacağız işte bir şeyler. Gördünüz Selçuk beni seviyor.
Doğru doğru.
Ha.
Yani şahidiz, gördük. Şahidiz de.
En azından elimizde para var. Elimiz boş gitmiyoruz. Konuşuruz öyle böyle bir şekilde hallederiz yani. Hadi. Kazamız mübarek olsun. Oh ya tamam.
Bir saysak mı acaba abicim?
15.000. 15.000, 15.000. 15.000. Abi çok zor. Ama ben senin için bir şeyler yapmaya çalışacağım abi.
Ocağına düştük abicim.
Şimdi beni biliyorsun, ben bunun üstünü tamamlarım.
Bilirim abi, bilmez miyim? Sen baba yadigarısın, cansın abi. Siz bana bir yarım saat müsaade edin. Ben bir telefon görüşmesi yapayım.
Ha tamam.
Bakın keyfinize. Ne içersiniz?
Cappuccino.
Sıcak çikolata.
Kahve içelim.
Kızım benim odaya 3 çay getir. Tamam.
Ha, çay iyi, çay iyi.
Siz bakın keyfinize abi. Hemen geliyorum ben.
Top sende Selçuk.
Top bende abi, merak etme. Hadi bakın keyfinize.
Tamam, tamam. Tamam.
Abi yarım saat dedi, 1,5 saat oldu.
Oğlum adam izin istedi, özel bir şey konuşuyor ya. Bir rahat bırakın adamı.
Allah Allah. İçeriden hiç ses gelmiyor abi.
Başına bir şey gelmiş olmasın abicim. Bir girsek baksak mı?
O kadar parayı bir arada görüp kalp krizi falan geçirmiş olmasın abi adam.
Ulan ben de tırstım ha şimdi. Dur bakayım.
Çok geçiren gördüm Nevzat abi. Ama bu kadar usta işi inceden geçirenini ilk defa görüyorum.
Cansın Nevzat abi, can, can.
Abicim biz bittik. Biz öldük abicim.
Aa, bir rakı paraları da gitti. Bildiğin sermayeyi kediye yükledik. Aha şu su gibi kanım aksın ki benim aklıma geldi de Nevzat abi sana bir şey diyemedim kızarsın diye.
Ulan madem aklına geldi niye uyandırmıyorsun? Niye söylemiyorsun?
Abi kızarsın diye uyandıramadım. Ne bileyim hamile kart yakının diye şeytan vesvese veriyor sandım abi.
Yok abicim biz iyi niyetimizin kurbanı olduk.
Hah, bak bu da bize ders olsun Kadir. İyi niyetli diye biri yoktur. Tamam, iyi niyetliysen kardeşim gitti fakir giydir, bir yere yardım et. Bir şeye yara ya.
Hiç.
Allah Allah.
Bir dakika, bir dakika, dur, dur.
Bize borcun daha vadesi gelmedi ne dövüyor?
Biliyorum oğlum. Hayati abim gönderdi bizi. Arkadaşlara kendinizi bir hatırlatın. Bir de selamımı iletin dedi.
Abi Hayati abinin ellerinden öperiz. Kendisine canımız feda abi.
Aferin. Şimdilik eyvallah. Yürüyün gidiyoruz.
Nevzat abi. Kadir.
Ne yapıyorsun lan?
Nevzat abicim ben belden aşağımı hissetmiyorum. Hastane masrafları için senden 200 lira borç alabilir miyim abicim ya? Tamam kalkıyorum abi, ne kızıyorsunuz ya?